Zatürre çocuk yaşlı demeden herkesi vurabilecek bir hastalık. Biz peki bu hastalık hakkında gerçekten neler biliyoruz? Belirtileri nelerdir? Tedavi yöntemleri nasıl yapılır? Bütün bunları sizlere sorduk. Bakalım sokak ne diyor? Zatürre hakkında ne biliyorsunuz?
Zatürre bir akciğer hastalığı. Üşütmekten olur. Bronşit gibi de olabilir.
Galiba daha çok yaşlılarda görünen bir hastalık. Ben de o kadar biliyorum.
E, zatürre akciğerde bildiğim bir enfeksiyon durumu. Bildiğim o. E, genelde üst solunum yolu hastalığı diyebilirim.
Zatürre zannedersem ciğerlerde gelişen bir hastalık. E, iltihaplanması gibi bir sonuç doğuruyor zannedersem ciğerlerde. E, nefes alma, almayı falan zorlaştırıyor. Yani çok da bilgim yok, bu kadar yani.
Ne bileceğiz işte, çocukluğumuzdan kalan bilgi, üşütmeden ileri gelen bir şey herhalde. Ciğerlerle ilgili bir şey.
Yani gribal enfeksiyonların ve solunum yollarının çok ilerlemiş hali olarak biliyorum.
Valla neler biliyor. Yani zatürre kötü bir şeydir. Her, öksürük yapıyor işte, ne bileyim.
İnsanlar neden zatürre oluyor peki?
Valla onu olana soracaksınız, ben olmadım. <laughs> Yani olmadığım için bilemem.
Sigara mesela hiç olmaması gerekiyor. E, sigara tabii gerçi her kötülüğün anası ama e, sigara akciğer için en tehlikelisi o. Alkol değil ama sigara tamamen baş düşmanı, her hastalığın baş düşmanı diyeyim.
Soğuktan olur bence, üşümekten.
Bence sigara kullanmak da zatürreye sebep oluyor. Solunum yollarına zarar verir.
Peki zatürre ile gripin arasında sizce bir fark var mıdır? Aynı hastalık mıdır sizce?
Yani grip zatürreye neden olabilir yani.
Ya zatürre daha ileri bir boyut bence. Hani daha önemli bir hastalık ama grip yani dinlenince birkaç güne geçen bir hastalık.
Kesinlikle yok. Çünkü zatürrenin e, kişinin e, fiziksel özelliklerine göre öldürücü etkisi olduğunu da biliyorum.
Yakınlarınızda bu hastalığı geçiren oldu mu?
Evet, benim kardeşim geçirmişti, zatürre olmuştu küçük yaşta. Yani zor kurtardık diyebilirim. Ee, çok uzun süre antibiyotik tedavisi gördü. Ee, yani bayağı önemli bir, ateşli bir hastalık. Ateşli oluyor, yüksek ateş oluyor bildiğim kadarıyla.
Peki zatürre olmuşsak veya şüpheleniyorsak hangi doktora gitmeliyiz sizce?
Valla ben e, açıkçası onu resepsiyona bırakıyorum.
İç hastalıklarına gidecektik. Neye gidelim? Hocaya mı gidelim ya?
Korunmak için neler yapabiliriz peki?
Ya o konuda bir bilgim yok. Üşütmeyeceğiz herhalde. <laughs> Yani e, dikkat edeceğiz, iyi besleneceğiz.
Herhalde soğukta kalmamak, üşütmemek, işte vesaire vesaire gibi standart şeyler yani.
Ee, iyi beslenme, yani C vitamini.